Arkadaşlar <laughs> gelin. Gelin. Gel. Heh. Gelin. Bakın yeni yuva getirdim. Bu yuvayı hatırlayacaksınız. Daha önceden araç motorlarına giren, arabaların altından çıkmayan yavru kediler için başka yere kurmuştum. Bu sefer de getirdim, buraya kurdum yuvayı. Yuvayı bozmuşlardı, hatırlıyorsunuz. Ben de buraya getirdim. Bekleyin, bekleyin. Bugün geciktim, özür dilerim, geciktim. Şu an sabah çok erken ama normalde daha erken geliyordum. Bir yarım saat kadar geciktik bugün. Arkadaşlar yavru kedilerden biri öldü. Yani bundan bir hafta kadar önce. Bir tanesi de diğer tarafa gitti. Orada daha iyi bakılacak. Şimdi buradan da oraya gideceğiz. Onu da göreceksiniz. O çok daha sağlıklı. Bunlar biraz kirlendiler. O tertemiz. Onun yeri çok güzel oldu. Anneleri de artık bunları bıraktı, terk etti. Bekleyin, bekleyin. Ben bir an önce yemeklerini vereyim. Bunlara bir de damla damlatıyorum. Gözlerinde de enfeksiyon başladı. Yemeklerini yesinler. Buradan da diğer yavru kedinin yanına gidelim. Hemen binanın öbür tarafında. Kendisi oraya gitmiş. Oralarda biraz gezince de kaybolduğunu düşünmüşler. Hemen sahiplenmişler onu. Yeri gayet güzel yani. Mamanın birini açtım. Tabaklarını dolduracağım tekrar. Onu yesinler. Yerleri bu sefer güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Bu yuvayı hatırlıyorsunuzdur. Daha önce başka yavru kediler için götürmüştüm. Artık bunu sırtımda gezdiriyorum. Oradan oraya nerede ihtiyaç varsa oraya götürüyorum. Bunlar büyürlerse, artık kullanmazlarsa ya da sahiplenirlerse bu yuvayı başka yere götürürüm. Ama burada kalırlarsa yuva da kalır. Sahiplenme olmazsa. Tamam. Hepsi bir tabağa gidiyor.
Bunlar e, yemeğini yesin. Diğer kardeşleri şeyin orada arkadaşlar. Fındıkla hani yolun ortasında bulduğumuz yavru kediyi hatırlıyorsunuz. Araba motorundan çıkarttığımız biri. Biri de yolun ortasında, ana yolun ortasında bağırıyordu. Şu an hepsi beraber. Bunların kardeşlerinden biri de orada. Hepsi aynı yerdeler. Beyaz yavru kedimizin boynunda bir yarası var şu an. Yandı yani, daha doğrusu bir kazayla yandı. Ciddi bir şey yok. Onu da göreceksiniz. Bakın tamamen enfeksiyon oluşmuştu. Şu an daha iyi. Hemen çapaklar etrafına atıyor bakın. Görüyor musunuz? Şimdi o iltihapları temizleyeceğiz. Bakın. Bunda enfeksiyon var hala. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bunu temizleyeceğiz. Bir şey kalmaz. Sabaha kadar iltihap akmış tekrar. Akşam temizlemiştim. Karnı doyan gidiyor. Gel buraya. Gel. Gel, daha seveceğiz seni, gel. Gel. Gel biraz sevelim, öyle git, gel. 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 Tamam, hadi gitsin. Bakın temizledim, damlasını damlattım. Bu tamam. Şimdi şuna bakın. Bakın. Bununkiler daha kötü. Yemeğini yesin. Bakın bir günde anında hemen kapanıyor, görüyor musunuz? Şu an yumdu gözlerini de temizleyelim. Ondan sonra görün. Bakın bunların ikisinde gözleri tamam. Temizlendi. Şimdi diğer kardeşlerini görün arkadaşlar. Bunları bir tabağa bırakalım. Gel.
Hadi yuvanıza girin, yuvanıza. Yuvanıza girin hadi. Hadi. Bakın bunun gözleri çok sağlıklı. Hiç problem yok. Diğeri de aynı. Bunda da bir problem yok. Bunların kilosu gayet güzel. Gayet sağlıklılar. Yalnızca bir göz problemi var. Artık bunu da zaten sağlık problemi olarak görmüyoruz. Hepsinde var. Biliyorsunuz sokakta yavru kedilerin hepsinde var. Tamam. Gidelim diğer kardeşini de, kardeşlerini de görün. Hem fındıkla diğer beyazı da görün. Hiç problem yok da bir kazaya uğramış. Ufak bir yanığı var boynunda. O da geçer. Buraları hemen temizleyelim. Yalnızca tabakların birini bırakacağım arkadaşlar. O tabak kalsın sadece. Diğerlerini toplayacağım. Hepsi aynı yerde kalsın. Orada yavaş yavaş yerler. Bakın fındığımız burada. Çok iyi oldu. Bunlar da burada. Bu kedimizin bu kısmı yanmış. Bunu da sarı kedilere hatırlıyorsunuz arkadaşlar. En son yuvası bozulan yavru kedilerden birisi bu. Bu da buraya geldi. Artık burada kalacak. Geldim. Bakalım ne yapmışlar. Hala yiyorlar. Biri orada. Bakın diğeri de o araya girmiş. Yuvaya girmemiş. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle son kez bakın bitirelim.